Hamsi su gibi. Kulak açayım hamsiye bir. Tezgahta hamsimiz çıktı, hamsimiz artık var. Mezgitimiz az da olsa çok az palamutumuz. Diğer yine çeşitlerimiz mevcut. Bu sene e, beklediğimiz gibi palamut yok. Hamsi bol. Şimdiden de zaten tezgahta yerini falan aldı. İlerleyen günlerde zaten daha biraz daha çoğalacak bekliyoruz. Hamsi senesi diyoruz bu seneye. Bol bol hamsi yiyeceğiz yani bu sene. Fiyatlar şimdi hamsinin falan kilosu yüz lira. İlerleyen günlerde toparlar biraz daha. Şimdi ilk zamanlar az balıklarda fiyatlar biraz yüksek gelebilir ama ilerleyen günlerde hamsi falan daha aşağı düşer yani.
Güzel soğuk suyun varmış.
Alsana işte benden bana da. Oğlum versene adamı da.
O içmeyecek, konuştuk. Ben dedim oraya gittim de suyun
Oğlum ağzına mı?
Ben niye gitmedim?